Bizi kimse kurtaramaz buradan.
Bana bak, sinirlendirme beni ha. Allah'tan sadece kafirler umut keserler. Aa, bize yakışmaz. Olur mu öyle ya?
Böyle bir ölümü hiç hayal etmemiştim.
Bana fark etmez. Yani şehit olayım da nasıl olursa olsun.
Sendeki bu şehit olma merakı nereden geliyor?
Acizliğimden.
Nasıl yani?
Ya benden adam olmaz. Olmuyor da zaten. Yani kıvıramıyorum işte yani. Şehit olursam belki öteki tarafta anlarsın ya. Bir parça yüzümüz olur işte.
Hiç böyle düşünmemiştim. Şehit olmanın başka bir yolu var mı?
Var. Aşıklar da şehit olurlar.
Nasıl yani?
Hatta esas şehit onlardır. Hak yoluna can vermek.
Güzelmiş. Sen hiç aşık oldun mu?
Yani olmadım dersem yalan olur.
Ne hissettin?
Hani biz seninle böyle bağlıyız ya.
Evet.
İşte yine böyle bağlısın. Ama bu sefer böyle yüreğinden yakalamışlar.